Dönüşlü fiillerden devam ediyoruz. Çok önemli bir derse geldik. Yunanca'yı anlamak e, serisinin adına uygun. Çünkü her zaman diyorum amacım size anlatıp konuşturtmak dili. E, yalnız bu derse hazır olmanız için ön şart dönüşlü fiillerin çekimini iyi biliyor olmanız. Bu zamana kadarki dönüşlü fiillerin çekimini iyi bilin. İyi bilmiyorsanız yukarı suggested diye önerilen diye bir video çıkıyor. Ona gidip... Biraz öncelere dönmeniz gerekiyor çünkü başında yapmıştık serimizin birkaç dönüşlü fiili. Lütfen ama lütfen çekimlerini otomatik hale getirin. Bugünkü şemamız çok güzel. Bu gördüğünüz şema gerçekten muhteşem. Dedik ki bu zamana kadar her zaman değil ama çoğu zaman bazen fiillerin aktif durumuyla yani fiiller enerjisini başka bir şeye başka bir nesneye aktardığı zamanki durumla mesela etimajo hazırlıyorum. Agapao seviyorum birini seviyorum falan gibi durumlarla fiillerin dönüştü halleri arasında bir köprü var. Biz bu zamana kadar ameli fiilleri gördük. Onlar zaten dört tane. Kimame, lipame, fimame falan gibi. Bir de bir sürü ameli fiil gördük bu zamana kadar. Ve bu köprüyü de kurduk. Fiillerin aktif, enerjik dedikleri Yunanca'da haliyle medyo pasif halleri arasında. Neydi? Etimajo, etimajome oluyordu. Şimdi T videoların başında da demiştim ki fiillere Yunanca'da isim vermişler. Fiil gruplarına isim vermişler. İlk fiil grubumuz en basit fiil grubu. Sonunda sadece omega olan. En temel çok bir ayırt edici özelliği olmayan fiil grupları. Etimazo. Siz bunlardan yola çıkarak bir dönüşlü fiil yapmak istiyorsanız. Ama sadece dönüşlü değil. Aslında medyo pasif demem lazım. Çünkü Bunların aynı zamanda pasif anlamı da var. Karşılıklı bir şey yapma anlamı da var. Yani ne demeye çalışıyorum? Bir fiil var ve siz o fiilin pasif, o ılmak Türkçedeki yapılmak, edilmek falan gibi bir anlam vermek istiyorsanız yine bu işlemi gerçekleştireceksiniz fiil üstünde. Ama en temeli şöyle diyelim. Fiilin aktif halinden etimazo mesela medyo pasif haline, bu dönüşlü artı pasif haline geçmek istiyorsanız A grubu fiillerinde sondaki omega'yı atıyorsunuz ve sonra o me ekliyorsunuz gördüğünüz gibi. Etimazo. Etimazo me. Hazırlamak. Hazırlanmak. Hem dönüşlü olarak hazırlanmak ya da kontekstine göre bir şeyin başka bir tarafından hazırlanması. Ve bu da sizi gama ena denilen dönüşü fiiller grubuna koyuyor. Çünkü dönüşü fiillere de isim vermişler. Yani A grubu fiilleri gama ena dönüşlü fiilleri oluyor. Etimazo. Etimazo me. B1 grubu fiilime gideyim. Agapao, Sinan, Dao. Hatırlıyorsunuz B1 grubu fiilleri. Bunların ben dönüşlü ya da pasif yani medyo pasif halini yapmak istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Burada da bir tane bir şema var, bir form var. A'yı atıyorsunuz, i'ye koyuyorsunuz? Agapao, sevmek. Agapiyeme, karşılıklı sevişmek, birbirini sevmek. Sinan, Dao. Sinan, kişinin karşılıklı buluşması. Sinan, Diyeme. Yeme sesi. Bu da sizi gama 3, g3 grubuna koyuyor. Anlatabildim mi? Yani b1 grubu fiillerin dönüşlü tayfası, dönüşlü grubu g3 oluyor. Piliroforo, ozigo, işte piliroforo, bilgilendirmek. Piliroforo, tobabamu, yatama thimatamu. Piliroforo, piliroforo hafta da turista. Bu bir kez to magazi. mağazaya giren turisti bilgilendiriyorum. Piliroforo birini bilgilendiriyorum. B2 grubu fiili sonda a o değil o. vurgu sonda o. Bunların dönüşlü halini yapmak istiyorsam da u me koyuyorum. Omega'ya atıyorum. U me koyuyorum. Pilofor u me. me. Bilgileniyorum. Otan diyevazum yafimerida. Pilofor u me. Yata yegonota dis horas. Yata yegonota dis horas. Pilofor u me. Pilofor me. Yeti hora putelona taksidepso. Pilofor me. Bilgilenmek plurofora bilgilendirmek. Plurofora olmuş. Umme gelmiş. Bu da sizi G4 adlı gruba koyuyor. A, ile bitenler hiçbir sıkıntı yok. Çünkü 4 taneler. Bunlara da G2 deniyor. Hamadiyo. Fovame, Lipame, Kimame falan gibi. Bu kadar. Yani bu dersle birlikte Yunanca'nın bütün fiil sistemini anladınız. En azından mantığınızı oturttunuz. Bu isimler önemsiz değil. Çünkü bu dönüşü fiilleri de ağırlık vereceğiz serinin sonlarına doğru. Sonlarına yaklaştığımızda. Oralarda geçmiş zamanlarını yapmak için e, bu fiillerin gruplarını bilmeniz size bir avantaj sağlar. Ama isimleri bilmek yerine Agapao, mi oluyor. Plüroforo, O ile bitenler. mu oluyor falan gibi kodlayabiliyorsanız öyle de kodlayın. Bu şema sizin eğer Yunanca ile ciddi devam etmek istiyorsanız hayatınızı kurtaracak bir şema. Şimdi... Bu Sinan daha Sinan diyem Aha pa aha PM oluyor dedik ya daha bunların çekimini görmedik. Şimdiki zaman çekimlerine hemen göz atıyorum. Çok basit. Bu benim en sevdiğim bu dönüşü fiiller içinde. Vurgu hep sonda. Sinan diyem mi? Sinan diyese? Sinan diyete? Sinan diyormaste? Sinan diyeste? Ya da Sinan diyorsaste? Sinan diyunde? Sinan diyunde? Unde? U ile bitiyor. Iyunde. Birkaç fiilimiz var. Ne var mesela? Agapiyemek. Karşılıklı birbirini sevmek. Variyemme. Variyemme. Sıkılmak. Burada dönüştü bir anlamda. Variyemme. Hemen çekelim. Variyemme. Variyese variyete. Variyomaste. Variyeste variyudde. Hep vurgu sonda. Paraponiyemme. Şikayet etmek. Paraponiyemme. Bazen bu enerjik aktif fiillerle köprü kurabilirsiniz. Bazen bu köprüyü kuramazsınız. Kuramayacağınız zaman da o fiili öyle ezberleyeceksiniz. Paraponyeme şikayet etmek demek. Ama çekimi gama G3 grubuna göre oluyor. Paraponyeme, paraponyese, paraponyete, paraponyomaste, paraponyeste, paraponyudde. Bir tavsiye. Bu fiiller bazen uzun olabiliyor ya dönüşü fiiller. Çok acele etmeyin telaffuz ederken. Paraponyosaste, paraponyeste, paraponyosaste deyip hem diğer diyeceğiniz kelimeyi düşünün. Έμπνε, τα αγουζά τη λάφουζετμισόν. Σχάιτετμέκ. Η κόρη μου παραπονιέται πάντα, διαρκώ, συνέχεια, ασταμάτητα, ντούρμανταν. Η κόρη μου παραπονιέται ασταμάτητα για οποιοδήποτε θέμα. Δεν αισθάνεται, δεν νιώθει ποτέ ευχαριστημένη, ικανοποιημένη με τη ζωή τη. Έπψιάιτε δύο, παραπονιέται. Τα μικρά παιδιά παραπονιούνται, πάντα. Μην παραπονιέσαι τόσο πολύ. Çok şikayet etme. Yen yeğme, doğuyorum. Yen yeğme. Bunun hep geçmiş zamanını görürüz. Yeni isika, yeni isika, miyeme karşılıklı konuşmak. Yani böyle de bir grup var ve yeme sesiyle karakterize oluyorlar. Çekiminde gördük. VARIYOMASTE mast polist işte İşte çok sıkılıyoruz. Kafe meleta idiake teidia. Leo na laxote mu Leo thelo na Alla de ni me seguro. Ine poli díscolo no vro mi áli dulia. Te xero ti na cano. Auto po xero ino ti varíame prosopika para poli studiamo. Variomaste. Sıkılıyoruz. Bu ikinci cümlede de pasif anlamı var mesela. Sizitao tartışmak, sizitao. I sizitisi tartışma, sizitao tartışıyorum. Nasıl olacak sizitao'nun formu? Dönüşlü formu? Sizitien mi? Ve sizi tüyü de, ve sizi tüyü de, hafta tafeymata, brosta seolus. Ve sizi tüyü de, hafta brosta seolus. Brosta seolus, herkesin karşısında. Hafta tafemata. bu temalar, bu konular. Ve sizi tüyü tartışılmaz. Ego sizi tao mesena, ben senle tartışıyorum. Alla tafemata sizi tüyü de, tartışılıyor. Burada pasif anlamı var. Ve sizi ta o. E, B1 fiil olduğu için dönüşte hali sizi tiyeme yani üçüncü çoğul çekimi sizi tiyude. O kriz ki Sofia agapiyude apopevya. birbirlerini seviyorlar apopevya. Çocukluktan beri, çocuktan beri, çocuk hallerinden beri. Tamam mı? Bu böyle bir fiil grubu. Ramatesera dediğimiz G4 fiilleri U mesesiyle karakterize oluyordu. Ve B2'nin dönüşlü hali işte telefonun telefonu, telefonume, telefonumaste. Asholume, bir şeyle ilgilenmek. Asholume mekati. Bunu nasıl çekiyorum? Asholume, asholise, asholite, asholumaste, asholiste, asholude. Vurgu yine hep sonda. Asholume, asholise, asholite, asholumaste, asholiste, as ashollunde. Birkaç fiili görelim. Piliroforume, bilgilenmek dedim. Bir ofistesiniz, bir turist ofisindesiniz. Piliroforume yaftidi bolli. Ke piliroforume yatımışı yatış bolli. Ke şehrin müzeleri hakkında bilgileniyorum. Piliroforume. Siginume. Otan vlepu tragodiyes. Bir tragedi izlediğimde, tragedyaları izlediğimde. ''Otan vlepu tragodiyas siginume pare poli'' Duygulanmak. ''Siginume'' Duygulanıyorum. ''Kleyo, kleyo ya ores ge ores'' ''Siginume poli'' Kullanmak. ''Hrisimopiyo'' ''Hrisimopiume'' Kullanılıyorum. Demek ki daha çok pasif olarak kullanacaksa üçüncü kişi ''Hrisimopiyite'' ''Afti leksi de hrisimopiyite evo'' bu, bu kelime burada kullanılmıyor. ''Afti leksi Δεν χρησιμοποιείται εδώ σε αυτό το context Δεν χρησιμοποιείται εδώ. Οι λέξεις. Τα ρήματα, οι λέξεις που χρησιμοποιούνται που χρησιμοποιούνται στα κείμενα που ετοιμάζει ο Ακyesiyantsog είναι πολύ χρήσιμες. Οι λέξεις που χρησιμοποιούνται στα κείμενα που ετοιμάζει ο Ακyesiyantsog είναι πολύ χρήσιμες. Αρνούμε. Αρνούμε, αρνείσαι, αρνείτε. Arnumaste, numaste, arnunde. Ar Birkaç size fiili tanıttım. Bunları gördükçe, okudukça, kullandıkça hangi kontekste nasıl doğrularak olarak kullanacağınızı da göreceksiniz. Yetiz zagnostes leksis. Yeti zagnostes leksis. Hrisimopiite aputus matites. Ena kalo leksiko. Yeti Agnostes. Gnorizo. <laughs> Birini bilmek, tanımak. Gnostos. Ünlü. Agnostos. Bilinmedik. Yatizahın leksis Bilinmedik kelimeler için. Hırsımopiyte. Hırsımopiume. Hırsımopiyte. Hırsımopiyte aputuzmatitez. Öğrenciler tarafından kullanılır. Ne? Enakalo leksiko. İyi bir sözlük. Burada da pasif. Enakalo leksiko. Hırsımopiyte. Kullanılır. Gıcık bir fiil. Ben bunu gerçekten belki bin kez dedim doğru telaffuz edebilmek için. Sinenoume. Sinenoume. iletişim kurmak, anlaşmak. Sinenoume. Bu fiilin daha kolay hali bence epikinono. B2 fiili epikinono vurgu sonda. Esiz epikinonite. Epikinono. Epikinonia. iletişim Communication. I e epikinonia. Epikinono. Sinenoume. Sinenoume. Aslında zor değil çünkü eno aslında ifade etmek ne demek istiyorsun? Tienoyis. enois, Min anlamı var eno. Sineno. Anlaşmak. Enoume. sinenoume. Aslında yapı taşını ayırdığınızda da mantıklı geliyor ama bu çok neye var içinde. Sinenoume. Sinenoume menon antropo. Bir insanla anlaşmak. Sinenoista polikala. Sinenoista polikala metaksisas. Ve pehnidi. Alla. Den asholiste katholu meto to diyavazma. daskalos. Bağırdı. Fonaxe o daskalos. Sinenoista polikala metaksisas. Kendi aranızda iyi anlaşıyorsunuz. Ya pehnidi oyun için. Alla ve nascholiste καθόλο με το ama derste okumayla hiç ilgilenmiyorsunuz meşgul olmuyorsunuz ascholoume ascholiste sinenoume sinenoiste tamam mı çekimlere alışmanız zaman alacak ama ben siz olsam ne fiil görüyorsam burada hepsini çekerim Diyaloğumuz. hatırlıyor musunuz bir gencimiz vardı cime olmak isteyen o gencin yine e, cime kaydolma macerası daha fazla bilgi almak istiyor. Piroforite ya da programda timnastiriyo. Piloforite bilgileniyor, bilgi alıyor, bilgileniyor. Kalimera siz adres milyon istikhanete. Nasılsınız? Merhaba soruyor. Nasılsınız? Kalimera miyahara. süperim iyiyim. Apofasi anarşiso pali timnastiki pali tekrar. Apofasi anarşiso pali Tekrar yeniden, daha önce yapmış yeniden. Apofasis anarhis palli timnastiki, cime, cimnastik yapmaya, egzersiz yapmaya yeniden başlamaya karar verdim. Apofasis o, apofasis o, apofasis anarhis o, timnastiki. Kanate, kanate, yapıyor muydunuz? Kanate ka paliotere imnastiki, daha önceleri, daha önceden. Kanate ka paliotere Argotera neydi? Sonra anlamında sonra. İşte prota ip yemeden kafe. ki diyo res E, Pigame Daha önceden önceleri. Kanete ka gimnastiki, Yapıyor muydunuz daha önceden? E, cimnastik egzersiz. Ne Türkiye? Evet Türkiye'de. Afta to agori. İn apoti Türkiye. İn Hora horamaz. Bizim ülkemizden. και τώρα βρίσκεται στην Ελλάδα, ας πούμε, για δουλειά, εντάξει, και θέλει να πηγαίνει σε ένα γυμναστήριο. Γι' αυτό ψάχνει πάρα πολύ το σωστό γυμναστήριο με ένα καλό πρόγραμμα. Πληροφορείται για τα προγράμματα του γυμναστηρίου. Γι' αυτό τώρα κάνει πολλέ ερωτήσει σε αυτό το Αντώνι. Ξέχασα πώ ονομάζεται αυτό ο άντρα. Ανδρέα. Κάνει πολλέ ερωτήσει στον Ανδρέα. που ασχολείται, meta programmata με τα Kaç tane dönüşü fiil kullandım size. Siz de yapabilirsiniz. Ne isti Türkiye? Alla. Otan irta istin ellada. Otan irta istin ellada. Yunanistan'a geldiğimde. Stamatisa. Stamatisa ne gimnazome. Stamatisa ne kanu askisis. Stamatisa. Durdum. Bitirdim. Ee, daha fazla yapmadım. Stamatisa. Ne piya Eğimizdeki programı mı yaptık? Eğimizdeki programı mı yaptık? Eğimizdeki programı mı yaptık? Eğimizdeki programı mı Artık ilgilenmiyorum, programı mı yaptık? Eğimizdeki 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 programı mı yaptık? programı mı yaptık? Ποιο πρόγραμμα γυμναστικής προτιμάτε? H eingiz gimnastik programını tercediyorsunuz. Μου αρέσει πολύ η γυμναστική με βάρη. Μου αρέσει πολύ η γυμναστική με βάρη. Βλέπουμε τώρα έναν πολύ δυνατό Τούρκο. Γυμνασμένο Τούρκο. Στον οποίο αρέσει πάρα πολύ η γυμναστική με βάρη. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει τόσο πολύ η γυμναστική με βάρη. Βαριέμαι πάρα πολύ. Βαριέμαι ρε παιδιά στο γυμναστήριο. Πριν να πάω στο γυμναστήριο, τρώω καλά, πίνω έναν καφέ, ακόμη ακούω μουσική. Αισθάνομαι πραγματικά πολύ ενθουσιασμένο πριν να πάω στο γυμναστήριο. Το πρόβλημά μου αρχίζει στο γυμναστήριο. Μόλις μπω μέσα, γυρδίμ, δεν είναι γυράρ γυρμάς, μόλις μπω στο γυμναστήριο, έχω ένα πρόβλημα. Ε, δεν καταλαβαίνω τι είναι. Μπορεί να είναι η ατμόσφαιρα, Μπορεί να είναι οι άνθρωποι που είναι μέσα. Προσωπικά δεν μου αρέσει πολύ το γυμναστήριο. Αλλά τουλάχιστον πρέπει να κάνουμε μερικέ ασκήσει να ε, μην πάρουμε κιλά. Πρέπει να προσέχουμε την εμφάνισή μα. Εντάξει, μου αρέσει πολύ η γυμναστική με βάρη. Αλλά Alec Lyle, Gymnastic, Sport, Κάνω και όργανα βέβαια. Κάνω και όργανα. Χρησιμοποιώ και όργανα. Aletleri de kullanıyorum. Kano organ aletlerle de yapıyorum. Ve veya alla tavariyem. Variyeme neydi? Sıkılıyorum. Çok nadiren yani üşeniyorum gibi bir anlamı da var. Variyeme sıkılıyorum. Genel sıkıntı durumunuzu anlatmak için kullanabilirsiniz. Ama bir şeyden sıkılmayı ta Hani onu sıkılmak gibi de kullanabilirsiniz. Onlardan onları sıkılmak. Tavariyeme. Tavariyeme. Yani burada ta organa tavariyeme. Εντάξει, ενδιαφέρεστε να χάσετε και κιλά. Ενδιαφέρεστε, ηλγυλενιόμουσουνος, ενδιαφέρομαι. Σας ενδιαφέρει να χάσετε και κιλά. Σας ενδιαφέρει, ενδιαφέρεστε να χάσετε και κιλά. Κιλό καίβετ με κιλό βέρμεκ τη Χάνω κιλά, παίρνω κιλά, θέλω να χάσω κιλά, δεν θέλω να πάρω κιλά. Εντάξει, ενδιαφέρεστε να χάσετε και κιλά. Nomijo ne? Sanırım evet. Prepina ha şok Amerika killa. Amerika killa yaptık. Amerika. Kapya killa. Amerika killa. Prepina ha Kaybetmem gerekir, vermem gerekir. Mia hara iste. ne sihite? iste. Oraya iste. İyisiniz, süpersiniz, sorun yok. Mina ne sihite? Sato duma ola. Siga siga. Siga siga yavaş yavaş. Bu benim çok uyuma gidiyor çünkü bu İskenderun'da Arapça da konuşuluyor biliyorsunuz. Bir ifade var. Şuvay şuvay diye. Yavaş yavaş. Şuvay şuvay derler. Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş gel. Şuvay şuvay. Yavaş yavaş. Fata dume ola siga siga. Minan şişite. Mia hara işte. Eşete mia kali enfanisi. Enfanisi. Görünüm, görünüş. Kapnizete. Kapnizete. Sigara içiyor musunuz? Yenika Alo, otan Vino, Parasiroma putus fiuluş mu? Kekano kanena cigaro. Otan Viyeenno dışarı çıktığımda parasirome etkileniyorum. arkadaşlarım tarafından çekiliyorum gibi Apatus fiuluş mu? Kekano kanena cigaro Kanena. Birkaç herhangi bir bazı sigaraları da içiyorum sigara içiyorum. Bir sigara içiyorum kano kanena cigaro. Proseşeti, tidyatro fians. Yani inanca daha basit bir inancayla nasıl sorabiliriz? τρώτε καλά, ακολουθείτε, έχετε μια καλή διατροφή, προσέχετε, δι κατεδιόμους νους μπέστα μένεζε, προσέχετε τη διατροφή σας. Τζαβά, δουλεύω πολλές ώρες, δουλεύω πολλές ώρες και έτσι δεν έχω χρόνο και έτσι δεν μπορεί να τζεύω μπουντάντολοι και έτσι, οπότε, άρα, λοιπόν, γι' αυτό, έτσι να κουλώνω να Δουλεύω πολύ, γι' αυτό δεν έχω χρόνο. Δεν μπορούμε να βγούμε έξω απόψε. Δεν έχω χρόνο, πρέπει να δουλέψω. Δουλεύω πολλές ώρες και έτσι δεν έχω χρόνο. Για να μαϊρέψω και έτσι δεν έχω χρόνο να μαϊρέψω. Και έτσι δεν έχω χρόνο για να μαϊρέψω. Για με κι άπμα ξεμβάκτη μιώκ. Δουλεύω πολύ και όταν γυρίζω στο σπίτι αισθάνομαι πάρα πολύ κουρασμένος, είμαι πολύ κουρασμένος δεν έχω καθόλου χρόνο να μπω στην κουζίνα και για να μαϊρέψω. Εντάξει. Συνήθω, συχνά και ένα λαράκ αλυσίλμισε ο τρώω κάτι απ' έξω. Τρώω κάτι απ' έξω. από έξω, απ' έξω. Σουβλάκι, πίτσα, έτσι. Τα πράγματα που δεν είναι τόσο χρήσιμα για το σώμα μα, δεν είναι καλή διατροφή αυτή. Αν θέλετε να έχετε ένα καλό σώμα, ναι, πρέπει να πάτε στο γυμναστήριο. Yemnazez de birlikte ama epeycesi de öyle. Peki, ne yapacağız? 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 Kısakiname yapı avriyo. Yerinden başlayalım mı? Yarın sabahtan başlayalım mı? Kısakiname yapı avriyo Cevaptan ne? Zaten anladık ki Burak cidden cime gitmek istiyor. İki diyalogtur. Ee, <laughs> cimin peşinde. Bol yemeli, bol içmeli. Vücudunuzu sevdiğiniz, kendinizle barışık olduğunuz birkaç gün diliyorum. Diğer videoya kadar herkese spor dolu. Ee, spor cümleli dolu Yunanca yaparken spor kelimelerini öğrendiğimiz kullandığı ee, bir hafta diliyorum, birkaç gün diliyorum. Yasas Periyan.